Bu videonun yorumunu sonunda size bırakacağım. Beyefendi boşanma kararı almış. Hanımefendi bir uzmana görünelim demiş ve zorlayarak görüşmeye gelmişlerdi. Beyefendi annesini evine davet ediyor. 4 aydır evinde kalıyor. Yani gelin kayınvalide beraber kalıyorlar. Bu arada gelin kayınvalide beraber karar alıyorlar. Diyorlar ki diyet yapalım. Herhangi bir problemleri de söz konusu değil. Diyet yaptıkları için ikisi de zamanla zayıflıyor. Fakat beyefendi annesinin zayıflama sebebinin diyet değil üzüntü olduğunu söylüyor. Ben evde olmadığım zamanlarda sen benim annemi üzüyorsun. Annem üzüntüden dolayı da zayıflıyor. Kadın diyor ki hayır öyle bir şey yok. Git istersen annene sor. Bu bir diyettir. Diyetin doğal sonucu olarak insanlar zayıflar. Zaten senin annenin de kilosu var. Zayıflamak istiyor. Fakat beyefendi inandıramıyor. Sonunda beyefendi karar alıyor. Sen benim annemin üzülmesine sebep olduğun için ben bunu kaldıramam. Ben senden ayrılacağım deyip boşanma kararı alıyor. Benim sorum şu. Siz kadının yerinde olsanız, yani bu beyefendinin eşinin yerinde olsaydınız ne yapardınız? Bunun cevabını merak ediyorum.